Canım sivilce mi çıkmış orada?
Düğünü anlat. Havuzlarda eğlence falan. Bayağı hareketli geçmiş.
Hiç sorma. Sinir ettiler beni. Bunlar düğünden sonra devam etmişler üç kafadar. Kapalı havuza girmişler.
Kim bu üç kafadar?
Ali, Kuzey, Cemre. Hepsi deli yani.
Cemre de mi geldi düğüne?
Kuzey Bey'in kankaları olmadan olur mu? Ali ile beraber geldi o da. Simay çok istemiş yanında olmasını.
Simay ha?
Tam sirkti yani, görecektin.
Cemre ile Mersin'de bir gün bir gece geçirdiniz yani. Öyle mi?
Banu. Yapma lütfen. Saçmalama.
Havuz eğlencesinde de vardı tabii.
Vardı. Kuzey'le oturuyorlardı havuz kenarında. Ali başlattı olayı. Ya bir şamata bir patırtı. Rezil olacağız herkese. Durun yapmayın derken Kuzey beni de çekti havuza. Salak herif ya.
Mahalle çocukları gibi. Ne güzel. Eski günlerdeki gibi eğlenmişsiniz işte.
Ha. Eğlendik. Eski arkadaşlar olarak. Cemre benim için çok eskilerde kaldı. Bununla ilgili bir problemimiz de yok galiba. Hı?
Hayır. Bana daha önce Cemre'nin orada olduğunu söylemedin de.
Bak, farkında bile değilim Cemre'nin. Orada o kadar başka bir stres yaşıyorduk ki. Zaten dün gece de öyle bir çözülme oldu. Aptal aptal içtik işte.
Sonra?
Sonra Kuzey bizim odada kalmaya karar verdi. Hı. Ben Cemre'nin odasından havlu aldım. Yastık aldım. Gece vakti Cemre'nin odasına da girdim yani. Bak bu detayı atlamayalım bence. Hı? Sonra zaten Simay geldi. Kuzey topladı, odaya götürdü. Herkes odasına dağıldı. Sabah da kahvaltıdan sonra kalktık, geldik.
Cemre konusu tamamen kapandı diyorsun yani.
Canım lütfen. Ben artık onunla ilgili ne suçlanmak ne de kendimi savunmak istiyorum Banu. Seninle yaşadıklarımızdan sonra. Seninle paylaştığım güzel şeylerden sonra. Bu bana ağır geliyor artık lütfen. Üzme beni ne olur.
Tamam.
O zaman artık kadehimizi yeni bağlantılarımıza kaldıralım mı? Hadi.
Makaraya.
Makaraya.